Kalp yırtılması diye bir şey var. Belki dikilir ama izi kalır. Yırtılırken de çok ses çıkarır. Bazen mazlumun kalbinin acılı sesini Allah duyar. Eninde sonunda zalim de bu sesi duyar ve ardından Allah'ın gazabının sesi gelir. Kanatlarını sev, onlar senin gücün. Ayrılık çölde susuz kalmış kadar zor olsa da çölün bitimi olduğu gibi ayrılık sancısının da bir bitimi vardır. Gözündeki yaşlar taş kalpli biri yüzündense bir gün elbet gül yüzlü birisi gözlerini güldürecektir. Şansına küsme ki şans sana göz kırpsın. Arkana bakmadan gitme. Belki çok şey bırakırsın. Önüne bakmadan da gitme. Çok şey kaçırırsın.